Doğan Öncel'le Doğan'ın Kanunları. Radyo Tatlı Ses'te.
Bir dönem Almanya'da mesela benim çocukluk yıllarımda işte Emre ve Hakan isimlerinin çok popüler olduğu dönemlerde kızlarda da işte Ebru, Sibel, Serap, Esra, değil mi? Ama öyledir mesela o, o, o isimlerin tavan yaptığı dönemlerde. Şimdi onların sonunda Can eklenip tekrar Emre Can, Sibel Can, e, tabii öyle Hakan Can, öyle var. Bir de sulu isimler var, çok sulu. Pelin Su, kıza su, erkeğe Can. Değil mi?
Gençlik gülden tez solar.
Sıradaki şarkı Can'a gelsin. <laughs> Deyip hani Can'a geleceğine mala gelsin diye. <laughs> Onu çok seviyorum ben. Oh, sevme Allah.
Sevilme, sevme, ağlama ağlat, yoksa zehir olur tatlı.
Dur şu Emre'yi bulalım ya. Neredeydi o? Yeniden yapalım diyeceğim ama hazır yapılmışı varken niye onu kullanalım ki diyorum bazen de. Buldum. Burada var.
Bu tatlı hayat, yoksa zehir.
Na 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 na. Bir gün program esnasında anlatmışım. Böyle bir gözlemim olmuş. Gurbetçilerimiz Türkiye'ye geldiklerinde neler yaparlar, ne yaparlar? Biz de onları hayretlerle izlerdik o dönemlerde. İşte insanlar, aile büyükleri oturur. Onun sonrasında işte Almanca bilmeyen biri varsa, hani onun hakkında bir şey söylenecekse, e, Meyve yenge hani Rasim enişte de böyle farklıdır. Yani this eine Mutter neunundneunzig drei vier können die können Sie die gerne sie wenn nach Koffenach yani. Öyle değil mi sence? Değil mi? Hani araya böyle bir sıkıştırma olayı vardır. Anlaşılmaz böyle mesela. Ulan ne dedi acaba Nazmi enişteyle ilgili falan diye düşünürsün bir an. Aklına gelir. Veya çocuklar e, mahalledeyken e, gurbetten gelen bir çocuğun getirdiği bir top, bir araba veya oynadığı bir oyuncak, bir paten, bir kaykay, hani bizim hayatımızda görmediğimiz, görme ihtimalimiz çok düşük olan şeyler bize acayip özlem duyururdu.
Tabii.
Yani vay be derdik, kaykaya falan filan deyip ne Avrupa'yı bir oyuncak falan diye düşünürdük. Hani o çocuğun annesinin çocuğa seslenişi benim hep kulaklarda çınlanır. Ben mesela hala da öyledir. Hakan diye bir yeğenim vardır. Hakan'a diye bir gurbetten geldiğinde Hakan, Hakan, hadi oğlum eve gel, hadi yemek yiyeceğiz. Hani Hakan, hani neunzig, hani konkonzimi, hani phone Hakan. Yani hani Hakan eve gel yemek yiyeceğiz olayını anlarsın ama hani konzi fanzi hani hanzi in eine hunde munzi anlayamıyordum yani. Bir türlü çözemezdik. Ulan kim bilir ne dedi hani benle ilgili bir şey mi söyledi acaba falan mı? Hani fermana bakarsın, bir şeye bakarsın, utanırsın böyle acaba benle ilgili bir şey falan diye. Hakan da koştura koştura eve giderdi. Hani ben Doğan abin, Doğan abin de Hakan. Yani Emre de Emre olayı hani Almanca'da böyle bir gırtlak olayı olduğu için Emre hadi oğlum Emre kime diyorum ben? Yani
Aa, evet, olay budur yani.